Merhaba, Türkiye'de Dövme Sanatı. Evet, bu kitap Türkiye'de ilk basılmış dövme kitabıdır. İçerisinde ilk jenerasyon dövmeci arkadaşlarla yapmış olduğum röportajlar var. Aslında bu kitap aynı zamanda Türkiye'deki dövmecilik tarihçesini anlatır. Yani ve bir Türkçe kitap olarak, bir eser olarak dövmeyi anlatmanın yanı sıra Türkiye'deki ilk jenerasyon dediğimiz işte 1990'lı yıllardan itibaren açılan dövme stüdyolarını ve bu stüdyoları işleten sanatçıları anlatır. Dövmecilik de evrildi, çok gelişti. Tabii bu kitabı ben 2005'te bastırdığım zaman yaklaşık bir 3 senelik hazırlık aşaması geçirmiştim. Kendim 97'de başlamıştım. Yani ortalama 8 sene sonra da bu kitabı bastırabilme fırsatım olmuş. Kitabı bastırdıktan sonra bazı eksikliklerini gördüm ve Türkiye'deki geleneksel dövme ile ilgili eksiklikler olduğuyla ilgili, bazı dövme tarzlarının anlatımıyla ilgili dedim ki bu kitabı yenilemem lazım. Biraz daha eklemeler yapmam lazım. Ve ikinci kitabımı hazırladım. Onun ismi de Dövme Sanatı. Bu kitap da e-kitap olarak piyasaya çıktı. E-kitap olarak çıkartmanın yanı sıra baskı da yaptım. Yani bu yaptığım baskıyı da aynı zamanda kitabımın bir taslağı olarak da yayın evlerine de vermiştim. Şu anda İstanbul Dövme Stüdyom'da duruyor. O kitabın basımı da 2007. Ve sonrasında tekrar bir hazırlık aşamasına giriştim. Tabii bu hazırlık aşaması sırasında evlenmiştim. Eşim Elif de buna yardımcı olmuştu bu kitaba. Ve beraber çok güzel bir hazırlık yaparak Türkiye'deki dövme sanatını, Türkiye'deki geleneksel dövmeyi ve dünyadaki evrensel olarak dövmecilik dünyasında yapılan dövmeyi de bu kitap içerisinde anlatmıştım. Aslında bir eğitim kitabı değildi ama ucundan da azıcık da olsa dövmenin nasıl yapıldığını ve dövme tarzlarını, dövme tekniklerini ve dövmedeki hijyeni dermatolojik olarak incelemesini de içerisine almıştık ve bazı röportajlar vardı. Aynı zamanda dövmesini yapmış olduğum ünlülerle de bir bölüm vardı. Ve ismine de Dövme Kitabı diyerek bu kitabı piyasaya çıkarttım. İşte Dövme Kitabı aslında benim Fatih Serdaroğlu markasının da bir logosu olan bir fotoğrafım var. Bu fotoğrafım da piyasaya çıktı. Şimdi burada bir tanıtımım var. Ben size onu okuyacağım. Fatih Serdaroğlu Eskişehir Kuşadası Bodrum'da dövme salonları işletti. Dövme hakkında ilk Türkçe kaynağı 2005 yılında Türkiye'de Dövme Sanatı adıyla piyasaya çıkardı. Yerli ve yabancı birçok dövme belgeseline danışmanlık yaptı. Alman SWR, ARD kanallarının ortak bir yapımı olan ve Alman belgesel yönetmeni Wiltrud Kramer'le beraber benim daha önce geleneksel dövme ile ilgili 2006 yılında yapmış olduğum, yani bu ilk kitabım çıktıktan sonra ikinci kitap hazırlığı sırasında yapmış olduğum bir alan taramasıyla Urfa, Diyarbakır, Mardin, Batman bölgelerindeki fotoğraf çekimlerimizi içeren geleneksel dövme araştırmasının rotasını aynısını bir belgesel yapımıyla, Almanların ünlü disipliniyle çekimlerini hızlı bir şekilde bitirerek yapmıştık. Şimdi eğer YouTube'da Traditional Turkish Tattoos diye bir arama yaparsanız bu belgeselin parçalarını görebilirsiniz. Birçok klinikle işbirliği içerisinde medikal dövme çalışmalarında bulundu. Yeni dövme ustaları yetiştirmek için dövme eğitimleri konusunda da çalıştı. Birçok TV programına, dergi ve gazeteye dövme ile ilgili danışmanlık yaptı. Bu ulusal televizyon kanallarının bazı kadın kuşağı, özellikle sabah kuşağı ve gece kuşağı programlarına danışmanlık yaptığım dönem 2011 ile 2013 yılları arası. Özellikle sıkça canlı yayınlara katıldım. Dövme ile ilgili bilgiler verdim. Tam olarak bir eğitim kitabı değil, aslında bir bilgilendirici, mesleği anlatan bir kitap bu. Bu kitabın yazımını bitirdiğimde yayın evine götürdüğüm tekst bu kadardı. Yani böyle bir tekst götürdüm ve bu tekstin içerisinden biz bazı konuları seçtik ve bu kitabı oluşturduk. Çünkü şu kararı almıştık. Hem dövme eğitiminin olacağı hem geleneksel dövmenin ayrıntılı bir şekilde olacağı büyük bir kitap maliyetli olacaktı. Bunların hepsini düşündüğümüzde konuları parçalamak istedik ve dövme kitabını biraz daha profesyonel dövmeciliğe özgü bir kitap haline getirdik. Aslında geleneksel dövme adında bir kitap rafta duruyor şu anda. O zaman yapmış olduğum araştırmanın kitabı. Ve sonrasında da dövme eğitimiyle ilgili bir kitap çıkartmayı düşünüyordum. Ama şartlar o kadar gelişiyor ki artık birçok dövme ile ilgili YouTube kanalı var. Dövmeyi anlatan dövmeci, dövme sanatçısı var. Dövme eğitimi kitabını çıkartmak bir müfredattan öteye gitmeyecekti. Dövme eğitimi veren akademiler de var. O zamanlar yoktu. Yani Türkiye'de ilk dövme eğitimini veren kişi de benim bu arada. Çünkü 2009 ile 2011 yılları arasında 2 sene boyunca açık kalan dövmeeğitimi.com adlı bir web sayfası yaptım. Ve bu web sayfası üzerinden bana ulaşan, dövme yapmayı öğrenmek isteyen kişilere profesyonel olarak eğitim verdim.
Bu kişilerden bazıları hala dövmecilik yapmaya devam ediyorlar. O süreci orada kapattım. Dövme eğitimi vermeyi bitirdim. Artık uygulayıcı olarak niş bir bölüm olan medikal dövme üzerine odaklanmayı seçtim. Buradaki konulara bakarak da size aslında dövmecilikle ilgili tarihçemi de, kısa tarihçemi de anlatmış oluyorum sizlere. Kamera karşısına geçerken aslında sadece şu dövme kitaplarımı anlatmak istemiştim ama tabii ki buradaki konu başlıkları da oldukça güzel ve bunları da açarak devam etmek istedim. Dövme hijyeninin nasıl sağlandığını, psikolojisini, dermatolojik değerlendirmelerini, deriye işlenen figürlerin anlamlarını, dövme uygulama tekniklerini ve yazarın dövmelerini yaptığı ünlü sanatçı ve sporcuların bazılarının hikayelerini bu kitapta bulabileceksiniz diye yazıyor. Şimdi burada dövme hijyeninin nasıl sağlandığı mesela. Bununla ilgili ayrıntılı bir bölüm koydum bu kitabın içerisine. Dövmecilik meslekler sınıfında değildi henüz. Mesela bir dövme dükkanı açacağınız zaman, dövme stüdyosu açacaksınız. Devlet dairesine gidiyorsunuz. Örneğin ilk önce ne yaparsınız? Bir maliyeye gidip kendinize bir vergi kaydı oluşturursunuz. Ama orada dövmeci diye bir meslek sınıfı yoktu. Ya da ruhsat alacaksınız, belediyeye gidiyorsunuz, dövmecilik diye bir ruhsat verilen bir meslek sınıfı yoktu. Ve bu sınıfların oluşturulabilmesi için Ticaret Bakanlığı'nda bir meslek sınıfı olarak yayınlanması ve gittiğiniz devlet kurumlarında da bir dövmeci olarak gözükmeniz gerekiyordu ve bunun için de bir sınava girip sırasıyla çıraklık, kalfalık, ustalık belgelerinin alınabilmesi gerekiyordu. Bunları nasıl alabileceksiniz? Bununla ilgili eğer bir bölüm açılmamışsa, bir müfredat oluşturulmamışsa, işte biz o zaman Türkiye'deki ilk jenerasyon dövmeciler olarak kendi aramızda bir dernek kurduk önce. Çünkü amacımız bunu odaya çevirmekti. Hep beraber toplandık. O zaman sadece büyük şehirlerde ve turistik yerlerde dövmeciler vardı. Onlarla toplandık, o arkadaşlarımızla ve Ankara'ya gittik. Tabii burada bu işi organize eden İstanbul Güzellik Uzmanları Odası da oldu. Güzellik Uzmanları Odası'nın toplayıcı bir noktası da oldu. Ve güzellik uzmanlarının içerisinde toplanıp işi odaya çevirdik. Ve Ticaret Bakanlığı bir müfredat istedi. İşte o müfredat da bu kitaptan çıkartıldı. İlk kendi belgelerimizi almak için girdiğimiz sınavda bu kitaptan kaynak olarak yararlanılıp sorular, cevaplar çıkartıldı. Çünkü bu ISBN dediğimiz ISBN, yani kitap bandrolü olan bir kitap bu, basılmış bir kitap. Dolayısıyla bunu bir eser olarak sayıp Ticaret Bakanlığı buradan bir müfredat çıkarttı ve bu müfredatlarla eğitimler verilip sonrasında sınavlar yapılıp biz kalfalık ve ustalık belgelerimizi alabildik. Buradan da şunu söyleyebilirim ki Türkiye'deki bu işin yasallaşmasını da aslında Bu şekilde sağlamış olduk. Tabii ki yeni jenerasyon birçok dövme sanatçısı arkadaşımız bunu bilmez. Bunların da anlatılması gerekliydi. Ve buradan da kendi kanalım üzerinden de en azından bunun tarihçesini anlatmayı istedim. Dövme kitabı derken aslında bir serüven, bir tarihçesi var ve bu tarihçesini de bu kitaplarla ben ortaya koymuş oldum. Bu konuda açıkçası çok desteklendiğimi söyleyemem piyasadan. Kendi çabalarımla, yaptığım araştırmalarımla şu eserleri ortaya koyabildim. Baktığım zaman Türkiye'deki dövme sanatı içerisinde hep ilkleri yapmışım. İşte ilk dövme kitabını yazmışım, ilk dövme eğitimi vermeye başlamışım. İlk Türkiye'de saç pigmentasyonu denilen işlemi yapmaya başlamışım. Medikal dövme tanımını Türkiye'ye ilk ben getirmişim. Yara izlerinin kapatılması, kamuflajı, kamufle edilmesi. Kısaca kamuflaj işlemlerinin hepsi, yani bu medikal dövme tanımı içine giriyor işte. Bu tanımı getirmişim. Bunların hepsi ilkler. İlkler zordur. Çok sıkıntı çektim bu işlerle ilgili ama seve seve yaptım. Ben bir dövme sanatçısıyım ve dövme sanatını da en iyi şekilde icra etmek için çaba harcadım. Peki dövme kitabı yazmak nereden aklına geldi derseniz, merak duygusu. Kendi işimi nasıl geliştirebilirim, daha iyi nasıl yapabilirim diye araştırırken kenara not ettiğim şeyler kitabı oluşturdu. İlk kitabı yaptıktan sonra bir misyon oluştu bende. İlk kitabın eksiklikleri ikinci kitabı, ikinci kitabın eksiklikleri üçüncü kitabı getirdi. Ama kitaplar da bana haklı olarak dövmeyle ilgili hani tırnak içerisinde bir otorite durumu getirdi. Bu işi yazıp çizen, televizyona çıkıp anlatan, danışmanlık veren benim jenerasyonum içerisinde kimse yoktu. Dolayısıyla hem ekran önü olarak hem de bir editoryal aşamada yazıp çizen bir insan olarak da vizyoner olarak diyeyim önde götürmeye çalıştım. Şu an 2025. Yani mesleğimin 28. yılındayım. 28 yıldır çok şey geldi geçti ama sanki daha dün gibi her şey. Umarım elim ayağım tuttuğu sürece de dövme yapmaya, anlatım yapmaya, üretim yapmaya ve kendimi geliştirmeye devam etmek istiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dövme kitabını, dövme kitaplarının kısa tarihçesini bir anlatayım istedim.